Burada özel günlerde, ölüm yıl dönümlerinde hem mutlu hem hüzünlü olduğumuz günlerde lokma döktürüyoruz.
Evet.
Ben de böyle arkadaşlarımıza bir sürpriz yapayım dedim.
Tabii.
Aslı Hanım bizim lokmamızı mı döktürüyor acaba?
Evet, birazcık öyle oluyor.
Ben de şimdi bir tek gömdün de lokmamızı mı attırıyorsun kız?
Daha gömmedim, biraz sonra.
Aa,
Gömebilecek misin acaba?
Göreceğiz.
bakayım. Gelin hayır yapmış kız. Hem de İzmir'in lokması çok güzel derler.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ay bu lokmayı yapmak kolay mı? Basit mi?
Deneyelim isterseniz.
Vallahi deneyelim. Hadi
Biz de bir deneyebilir
Tabii
size ikram
miyiz
buyurun.
edelim.
arkadaşlar?
Evet. Hadi gelin.
Siz de gelin ön tarafa.
Ön tarafa geçin arkadaşlar.
Ay binelim mi? Ay, ay topuklarla nasıl bineceğim ben?
Buyurun, yardımcı olalım size.
Dikkat edin.
Şöyle birini açabilirsiniz.
Hop bismillah.
Hepimiz oraya değildik ya.
Şöyle.
Teşekkürler.
Şöyle buyurun, hoş geldiniz.
İki oraya.
İki oraya, buraya.
Gel. Vay, özel makinesi de var.
Evet.
İzmir'de çok meşhur değil mi lokma?
Evet, İzmir'de çok meşhur şu an lokma.
Yani İstanbul'da muhtelif kentlerde yapılıyor ama İzmir'in lokması gibi yok derler her zaman.
Evet. Evet, evet.
Öyle öyle.
Ay o zaman hadi senin hayrına olsun.
Evet.
İzleyicilerimizin hayrına olsun. Bugün de mübarek günlerden Perşembe günü tüm ölmüşlerimizin de ruhuna gitsin.
Pembe. Evet. Evet.
Güzellikler getirsin.
İnşallah.
Vallahi çok güzel düşünmüşsün. Ben acayip duygulandım. Kızlar dağıtalım mı?
Dağıtalım aslanım.
Heh.
Bu arada bunun bir şerbetlisi oluyor, bir de şerbetsiz olarak, sade olarak da
Öyle mi?
Bize de getirin ikram
yiyebiliyorlar.
Hamur gibi, pişi
Evet.
edin bari biraz.
gibi.
Evet, pişi tarzında da yiyebiliyorlar.
Evet, biz uzak kaldık oraya.
Nasıl isterlerse. İsterlerse böyle misket şeklinde oluyor.
Ay çok güzel. Bunun hamurunda ne var?
Bunun hamuru normal bildiğimiz hamur.
Al al. Al al. Gel bir tane.
Un, su, tuz, maya.
Un, su, tuz, maya.
Evet, başka hiçbir şey yok.
Hadi ya.
Sadece hamurun cıvıklığı biraz önemli bizim için. Hamur cıvık olması lazım.
Un, su, tuz, maya.
Evet.
Şimdi buradan makineyle gidiyor. Dur dur şimdi bir dakika.
Evet.
Burada yağda kızardı. Oradan aldım, bu yağ attın.
Şöyle
Neden iki tane büyük yağ var?
ben size anlatayım şimdi.
Heh, evet.
Burada hamuru döktüğümüz yerde burası kabartıyor ilk.
Tamam, ilk kabardı.
Burada, evet, burada kabarıyor. Hafif rengini alıyor.
Pembeleşiyor.
Burada da pişmeye hazırlanıyor şu an.
Vay canına, iki ayrı yağ var.
Evet.
Burada da şerbetleniyor mu?
Orada da şerbetlenip servise veriliyor.
Evet, burada da şerbetleniyor.
Yalnız öyle çok şerbet yok değil mi? Az şerbet var ablacığım.
Çok şerbet olduğu zaman şöyle,
Ay <laughs> yakışıklı benim ya.
çok şerbet olduğu zaman hamur oluyor.
<laughs> Ha.
Yani çıtırlığını kaybediyor.
Yani çıtır olmasının püf noktası şerbeti az.
Evet.
Çünkü bazısı yumuşak yumuşak yapıyor ya.
O hamur oluyor biraz.
Şöyle ucundan tadalım mı?
Evet, çok lezzetli olmuş.
Bakalım.
Hadi bismillah tadalım bakalım.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Baya güzel değil mi? Evet, çok güzel.
Afiyet olsun Aslı Hanım.
Çıtır çıtır.
Çok güzel. Nasıl hanımlar?
Çok güzel, harika.
Çok güzel aslanım.
Beğendiniz mi kızlar?
Güzel, harika. Beğendik.
Harika.
Ay çok güzel, çok makbule geçti.
Hı hı.
Vallahi çok güzel bir jest oldu.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
O zaman sizin mahalleye dağıtalım biz.
Evet, Gelin Evi'nin, İlknur Gelin Evi'nin lokmaları burada.
Ha?
Bütün mahalleyi bekleriz.
Gelin evi lokmaları.
Gelin evi lokmaları buyurun komşular.
Buyurun.
Ah geliyorlar. Gelin gelin buyurun. Hadi siz de yardımcı olun hanımlar.
Allah kabul etsin.
Dengeli suyu falan var.
Ay şahane bir sürpriz oldu. Vallahi nefis oldu.
Teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Rica ederiz.
Bakayım.
Amin. Buyurun.
Evet, birazcık da siz yapın aslanım. Bir başarabilecek misiniz acaba?
Wow.
Afiyet olsun.